Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir montaj yapacağız. Montajımız bu şekilde arkadaşlar. Montajımızı yapmaya başlayacağız. Öncelikle şu parçayı çizeceğiz. Daha sonra diğerlerini çizeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Öncelikle şu parçamızı çizelim arkadaşlar. Bu parçamızı öncelikle nasıl çizeceğimi bakıyorum. Şuradan bakacağım. Şu alt tabloyu çizeceğim. Bu alt tabloyu çizdikten sonra şeyi çizmeyi düşünüyorum. Veyahut da şuradan bakıp iki yanlı çizebilirim diye de düşünüyorum. Öncelikle alt tabloyu çizmeyi düşünüyorum. O yüzden alt tabloyu çizmeye başlayalım. Front diyelim. Dik bak diyelim. Şu şekilde. Alt tabloyu bir kare olarak düşünerek öncelikle çiziyorum. 56'ya 121 kare. Şurası 120. Şurası 56. Ve şurayla şurayı kesikli çizgi 1. Şurayla şurayı kesikli çizgi 2. Şunu siliyorum. Neden böyle yaptım? Şu noktayı tam orta noktaya alacağım. Onu orta noktada olması benim işime yarayacak çünkü. Ortalamam benim işime yarayacak. Daha sonra radyüs alacağız. Kaç radyüslerimiz arkadaşlar? 20 radyüsümüz var. Şurayla şura, evet diyorum. 20. Şurayla şurası da evet diyor. Ölçü bozulacak diyor. Kabul ediyor musun diyor. Evet diyorum. Ölçü bozulsun. Şu ortada, onda sıkıntı yok. Şu şekilde ortada olması yeterli benim için. Bunu yaptıktan sonra kaç kalınlık? 16 kalınlık vereceğim. Ancak kalınlık vermeden önce şuralarda şu delikleri de yazacağım.
Şurada da küçük bir çıkıntı var. Onu da göz ardı etmem gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde 18 çapında ve bu ikisi birbirine eşit. Şurası 46 değil 56. Ve unsurlar 16, 20. Şu 20'yi alıyorum. 16 alsam daha sonra şey yapabilirim. 16 üstüne 4 ekleyebilirim. O yüzden şu şekilde yapayım. Öncelikle 16 alıyorum unsurlar olarak. 16 aldım. Dik baktım. Çizim dedim. Objeleri dönüştür dedim. Objeleri dönüştürdü. Şuradan bir çizim çiziyorum. Burası kaçtı? 8. Bu 8. Onaylıyorum. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma. 4 ve şurası tamamlandı. Şurada bir şey var. Onu yaptık. Daha sonra yapmaya çalışacağımız şey ne? Şurayı çizeceğiz. Buranın şurada bir radyüslük bir durum var gibi gözüküyor. Ancak onu hiç karıştırmadan direkt yapalım diye düşünüyorum şu an. Nereden bakalım? Şuradan bakalım. Öteleyip geri şey yapalım. O yüzden şuraya Dik bak diyorum. Çizimi buraya açıyorum. Şuranın hizasından bir küçük 20 çapında, 24 yarı çapında. Şu 48 yarı çapı 24 olduğu için şu da çapı 20. Ve şurasında kayma olmaması için şunu yapıyorum. Buna diklik veriyorum ki kayma olmasın. Ve bunun yüksekliği ne kadar? 80. Nereden 80? Şuradan 80. Tamam. Yani şurayla şurası 80. Şuradan direkt indiriyorum. Şuraya da T ekledim. Şurayı içeriye 16 öteliyorum. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma. Terse çeviriyorum. 16 öteliyorum. Şuraya dik bak diyorum. Çizim diyorum. Şu birinci çizim. Şu ikinci çizim. Toplam 20 idi. Şura yok 24'tü. 16 24 olması için buradan 8 lazım. O yüzden unsurlar diyorum. Burayı 8 ötele diyorum. Ve şu şekilde öteliyor. Daha sonra şu düzlemden dik bakıyorum.
Çizim diyorum. Şuradan bir çizim yapacağım. Şu ortayı 58 40 diyor. Şu şekilde. Şurası 58. Şurası 40 diyor. Ben 16 şuraya yaptım. 56 burası, 8 burası, 40, 40, 16, 56. Şuranın tamamı 56. Şuranın tamamı 56'ymış arkadaşlar. Tamam, ben bunu çizimi şu şekilde bırakarak çıkıyorum. İlkine gidiyorum. Evet arkadaşlar, hatamız şurada. Buraya çizim diyoruz. 56 artı 8 dersek düzeleceğini düşünüyorum. Şurası 8 değil mi? 8. Şu ikincisine giriyorum. Ve burası da 8. Tamam, şu an düzelmiş olması gerekiyor. Şu çizimimi dik bak deyip çizim diyorum. Ve şurasının 40 olması gerekiyor ve 40 oldu. Daha sonra kalınlığı ne kadar arkadaşlar? 12. Unsurlar, ekstrüzyon, orta düzlem ve 12. Burası da tamam arkadaşlar. Başka bu parçada bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Kalmadı. Bu parçamız bu şekilde tamamlanmış oldu.